Evet ve evet be. İşte bu. Bu oyun böyle oynanır. Oğlum yemek hazır. Yemek istiyorsan mutfağa gelebilirsin. Tamam anne. Bu da ne böyle? Üçgen, kare ve yuvarlak. E bu benim az önce bilgisayarda oynadığım Squid Game oyununun kağıdına benziyor. Ama burada ne işi var ki, ben böyle bir şey hazırlamadım. Ah, kesin küçük kardeşim küçük bir şaka yapıyor bana. Ama bu kadar güzel çizmesi imkansız. Bu sanki başka bir şekilde yapılmış gibi, elle çizime hiç benzemiyor. Alo kanka, efendim. Üçgen, kare ve yuvarlak olan bir kağıt mı? Kanka inanır mısın bilmiyorum ama aynısı şu an benim odamda da var. Dur dur ne? Arkasında sayılar mı var? Hiç arkasına bakmadım ki. Bekle bir. Benimkinin arkasında üç, dört, sekiz, sekiz, dokuz ve bir yazıyor. Alo. Kanka. Nereye gittin? Aa, ne oluyor bana? Neredeyiz? Burası da neresi? Tamam, bu korkutucu çünkü burayı daha önce hayatımda hiç görmedim Raki. Hey, üstündeki sayı da ne böyle? Aynısından sende de var. Ve diğerlerinde de. Peki şuradaki üç tane adamlar kim? Kare, üçgen ve yuvarlak mı? Tamam, ürkütücü oldukları kesin. Herkes beyaz çizginin arkasına geçsin. Kırmızı ışık, yeşil ışık oyunumuz başlamak üzeredir. Lütfen herkes beyaz çizginin arkasında dursun. Kırmızı ışık, yeşil ışık mı? Hey, çocukken hep bu oyunu oynardık ama şimdi ne alaka ki? Biz gerçekten bir rüyanın içinde olabilir miyiz Raki? Hiçbir fikrim yok köpük ama bir saçmalığın içinde olduğumuz kesin. Raki? Bu da ne böyle? Ben de şimdi tam ona bakıyordum köpük. Bu da ne böyle?
Çekilin şuradan. Çizginin önünde ben duracağım. Bu oyunu oynayan en harika miniş benim. Hıh, İzikler. Çatlak galiba. Kesinlikle. Zaten şu anda olan hiçbir şey mantıklı değil ki. Biz neredeyiz? Ayrıca bu adamlar kim ve bu koca bebek kim ve kırmızı ışık ve yeşil ışık oyunu hakkında ne alakası var şu anda? Bu bizim çocukluk oyunumuzdu. Şimdi neden üstümüzde numaralar var ve bu oyunu oynamak zorundayız? Üstelik tanımadığımız bir sürü insanla. Oyunumuzun başlamasına üç, iki, bir. Yeşil ışık. Kırmızı ışık. Aa, bu ne saçma bir oyun böyle. Burada ne işim var benim? Bu aptal numara da ne böyle? Kırmızı ışık yanınca hareket etmesem ne olur? Hareket etsem ne olur? Ben bu aptal oyunu oynamak istemiyorum ki. Hey aptal kafalar, bu oyundan hemen beni çıkarın. <laughs> Ha? Rocky, sakın hareket etme. Bunlar gerçek mi? Onlar gerçekten öldüler mi? Rocky, tepki verme sakın. Yeşil ışık. Verilen süre bitmeden karşıya geçmeliyiz. Acele et Rocky. Kırmızı ışık. Hey. Tek bir yanlış hareketimde ölebilirsin. Yanlış bir şey yapmasan iyi olur Larissa. Aksi takdirde sen de ölebilirsin. Öyle mi dersin? Hareket etme Larissa. <laughs> Yanlış bir hareket yapmasan iyi olur. Çok kısa bir vaktimiz kaldı Rocky. Evet. Bu seferkinde bayağı ilerlemeliyiz. Yeşil ışık. Hadi Rocky. Aa, dizim. Kırmızı ışık. Rocky, sadece birkaç saniye kaldı. Lütfen acele et.
Hadi evlat. Süre bitmeden beyaz çizginin ilerisine geçelim. Ah. Hadi biraz dayan. Ah, teşekkür ederim. Muhabbet etmenin sırası değil, acele et. Heh. Ezikler. Kırmızı ışık. Hadi ama Rakip, çok az saniye kaldı. Bundan sonrakinde kesin olarak koşarak geçmelisin. Sadece birkaç adımlık mesafe kaldı. Dedeciğim, sen geçebilecek misin koşarak? Yaşlı olabilirim ama koşabilirim. Bu oyundan sonra gününü göreceksin Larissa. Beni oyunda kandırmak neymiş? Gör bakalım. Heveslenmesen iyi olur Oxford. Yeşil ışık. Hadi dedeciğim, hadi dedeciğim. Heh, ezikler. Kırmızı ışık. Ve oyunun süresi dolmuştur. Çizginin arkasında kalan herkes oyun dışı kalmıştır. Çizgiyi geçen tüm oyuncularımız eski yerlerine geri gelebilirler. Bir sonraki oyun için hazır olsunlar. Bir sonraki oyunumuz yarın oynanacaktır. Bu yüzden herkes orta kapıdan geçip kalacakları odaya geçsin. Rocky, köpük, bu olanlar gerçek mi? Az önce tanımadığımız insanlarla çocukluk oyunumuzu oynadık ve tanımadığımız insanlar öldü. Bunlar gerçek mi? Ve üstelik bu oyunlara devam mı etmek zorundayız? <sighs> Biz buraya nasıl düştük? O kartlar yüzünden odamıza gelen kartlara dokunduk diye oldu bunlar. Ya da o sayıları okuduk diye. Bu bir saçmalık. Evimizi nasıl bulup kart göndermiş olabilirler ki? Bilmiyorum ama eğer bu oyunun amacını biliyor olsaydık belki çözebilirdik. Bence burada daha fazla durmayalım yoksa öldürülebiliriz. Yarınki oyun için kendimizi hazırlamamız lazım. Kazanmaya mecburuz. Ben bu oyunları oynamak istemiyorum ki. Burada olmak saçmalık. Herkes içeri geçmeye başladı. Bence biz de gidelim. Umarım bu gizemi çözebiliriz. Hadi gidelim köpük.
Yarınki oyun için hazır olsan iyi olur Larissa. Ölmek istemezsin sanırım. O paranın sahibi ben olacağım. Heh. Ay çekilin önümden ezikler, en lüks yatakta ben yatacağım. Herkese merhaba arkadaşlar. Umarım bu videomuzu izlerken eğlenmişsinizdir. Biz çekerken çok eğlendik. Bu videoyu çok sevdiğimiz bir dizi olan Squid Game'den esinlenerek çektik. Ve eğer siz de bu videoyu beğendiyseniz, izlerken eğlendiyseniz yorumlara yazmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Eğer siz de bu videoyu beğenirseniz bir seri haline getirebiliriz ve bir sonraki bölümde de diğer bir oyunu çekebiliriz. Bence gerçekten çok eğlenceli olur. Bu arada arkadaşlar dizideki karakterlerin isimleri ve davranışlarının bizim çektiğimiz videoya göre birazcık daha farklı olduğunu biliyoruz. Fakat biz videoda birazcık farklılık katmak istedik daha eğlenceli olması için. Bu farklılıkları da umarım beğenmişsinizdir. Lütfen yorumlara tavsiyelerinizi de yazmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyoruz. Şu i butonundan ve birazdan çıkacak olan iki videoyu da izlemeyi unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.